Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir mod tanıtımı yapacağım. Ee, modumuzun adı arkadaşlar e, Journey Map olarak biliniyor. Hemen şuradan ekleyelim. Bu bir arkadaşlar harita modu. Zaten yüz elli e, milyon indirmesi var. Yani bu modlu Minecraft oynayanlar arkadaşlar birçoğu bu hari-, yani bu modu indirmeden oynamıyor. Birden fazla e, harita modu var ama en yaygın, en kullanılan bunlar arkadaşlar. Zaten bunun, e, bu modlar nasıl kurulacağını, nasıl e, indireceğinizi, bu e, Forge'u nasıl kur, Forge'u nasıl indirip yükleyeceğinizi e, detaylı olarak anlatmıştım videoda. Kanala girip izleyebilirsiniz. Şimdi modumuzu kuruyoruz arkadaşlar. E, modumuzu tabii kurabilmemiz için bizim kendi oluşturduğumuz bir nokta on dokuz versiyonlu Game Master profiline kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Play diyoruz. Oyunumuza girelim. Evet. Tek oyuncu diyoruz. Hemen mahlasımızı yazalım. Şu hileler izin ver açık yapıyorum. Mod tanıtımı olacağı için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu hemen seçeneklerden, görüntü ayarlarından arayüz ölçeğini e, normale ortaya getireyim. <coughs> Şimdi arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta bir mini map'imiz mevcut. Ve yavaş yavaş o da yükleniyor arkadaşlar, arazinin şekline, şemaline göre. Siz de bu şekilde e, bir mini map'im olsun istiyorsanız bu eklenti indirebilirsiniz. Bunun tek özelliği sadece harita olması değil arkadaşlar. Örnek vereyim. Şöyle gidelim hemen. Ben bir tane bir yer seçtim. Mesela ben arkadaş buraya ev yapmak istiyorum diyorsunuz. Evinizi yaptınız. Ee, ondan sonra keşfe çıkacaksınız. Maden aramaya falan çıkacaksınız. Ee, ve ben evimi kaybetmemek için arkadaşlar B tuşuna basıyorum. Bana bir markerlama istiyor buradan. Ama istediğiniz renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, ben genelde kırmızı falan yaparım. Bunu save diyorsunuz. Ve uzaklaştığınız zaman bu marker gördüğünüz gibi çok uzaklardan görünebiliyor arkadaşlar. Yaklaştıktan sonra rahatsız etmeyecek şekilde ortadan kayboluyor zaten.
Şimdi onun dışında arkadaşlar M tuşuna basarsak, pardon özür diliyorum, J tuşuna basarsak e, bizi Journey Map'in evrensel dünya haritası karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle devasa bir haritadır. Ve diğer bölgeler henüz açık değil. Sadece bizim gezdiğimiz yerler açılıyor arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor yani harita oluşuyor. Ee, ve buradan yakınlaştırıyoruz. İşte canlı takiplerini, yani hayvanları falan, canavarları falan da görebiliyoruz diye biliyorum. Bunun gündüz gece modu var arkadaşlar. İşte biyom modu var. E, topograf modu var. E, mağaralar, mağara modu var arkadaşlar. Bir de hepsini tamamen kapatabiliyoruz. Şuradan şeylerini ayarlayabiliyoruz. Chunk değerlerini, ne kadar alan yüklensin yüklenmesin gibi. Ee, bir özelliği var arkadaşlar. Kesinlikle eğer ben modlu Minecraft oynuyorum diyorsanız bu e, modu kesinlikle yüklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hayat kurtaran bir e, moddur. Size şunu da göstereyim. Şimdi ben oradan e, gittim arkadaşlar. E, madenimi kazdım. Bu neymiş? Çamur. Tamam. Sıkıntı yok. Gittim orada keşfime çıktım, işte odunlarımı, tahtalarımı, işte ne bileyim bir şeylerimi kazdım. Geri dönmem gerekiyor. O kadar yolu geri yürümenize gerek yok. Hemen bir tıkla J tuşuna basarak marker üstüne tıklıyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşım bir dakika. Seninle barışçıl yapalım. Markerımızın üzerine sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Teleport vardır. Teleport dediğimiz zaman bizi aynen ilk e, marker'ı koyduğumuz yere, yani ev konumuna e, ışınlıyor. Fakat şurada bir e, not var. Bir dipnot var arkadaşlar. Bu özelliği kullanabilmemiz için e, oyunu harita yüklerken hilelerin e, açık olma özelliğini seçiyoruz. Aksi halde bu çalışmıyor. E, hileler açık olma özelliği kapalı olduğu zaman. Evet arkadaşlar, bu modumuz bu şekilde. Bu ve buna benzer modlar tanıtımı için kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şöyle yüzümü de göstereyim. Hoşça kalın.